Sanki Nityam'ın hayatı üstünde bir hakkım yok gibi. O benim küçük kardeşim. Bir hata yaparsa bir abi olarak onu ayağa kaldıramaz mıyım? Benim bu evde hiç değerim yok.
Rakşam.
Hakkındaki gerçeği öğrendikten sonra Rakşam'ın bu acı sözlerini dinleyince kendimi çok tuhaf hissettim.
Ben de tuhaf hissettim. Rakşam'ın bu davranışları beni huzursuz ediyor Savi. Ama öte yandan söylediklerinde haklı olduğunu biliyorum. O bu ailenin oğlu. O da bir Dalmia. Benim düşüncem onun da bu ev ve şirket üstünde hakkı olduğudur. Bu konuyu Nityam'la mutlaka konuşacağım.
Evet anne. Bunu onunla konuşmalısın. Bay Dalmia'nın bir çözüm bulacağından eminim ben. Tamam anne. Ben gidiyorum.
Savi, gideceksen seni durduramam. Bu defa değil. Ama o günkü sözlerimi tekrar etmek istiyorum. Nityam sana hak ettiğin sevgiyi ve saygıyı vermediği sürece bu eve bir daha geri dönmemelisin. Çünkü doğru olan yapman gereken bu Savi. Beni bırakıp gideceksin. Burada ben yalnız kalacağım. Ama bu senin için en doğrusu olacak. Savi.
Hoşça kal anne. Arkamı döndüğümde burada durduğunu görmek istemiyorum. Çünkü dönüp baktığımda yüzündeki üzüntüyü, mutsuz olduğunu görecek olursam ayaklarım tutulur, donup kalırım. Gitmeme izin ver lütfen.
Aa, hayır. Sonunda Saavi gitti. Dosyanın sırrını da beraberinde götürdü. Ama önemli değil. Benim adım Dimpi. O dosyaya er geç ulaşacağım. Şimdilik bunu kutlama zamanı.
Bu adam tam bir aptal.
Sizin suçunuz yok Bay Dalmia. Bu sefer ben sizi böyle davranmak zorunda bıraktım. Siz dosyayı neden manav gibi dışarıdan birine verdiğimi, size vermediğimi bilmek istediniz. Bunda da haklısınız. Biliyorum siz zaten güven sorunu yaşayan birisiniz. Ben de size yalan söyledim. Özür dilerim. Biliyorum. Bugün benim yüzümden çok incindiniz.
Yüksek sesle müzik dinlemek kulak için zararlıdır. Ben ilk defa bu yüzden birinin gözlerinin yaşardığını görüyorum.
Nedenini ben de bilmiyorum.
Bunu ben de bilmek istemiyorum. Sadece seninle konuşmak istedim.
Umarım bunun Savi'yi geri getirmekle bir alakası yoktur.
Hayır yok. Buraya Rakşam'ı konuşmaya geldim. O yıllarca evimizden uzak kaldı. Bugün burada ama hak ettiği saygıyı gördüğünü sanmıyorum.
Mesele başka anne. Rakşam'ın benim Savi ile olan ilişkimle ilgili bazı yanlış anlamaları var. Bu yüzden aramızda biraz tartıştık sadece. Hepsi bu. Başka bir şey yok.
Nityam, senden istediğim bir şey var benim. Rakşam'ın senin abin olduğunu hissetmesini sağla. Dalmiya ailesinin ve bu evin bir parçası olduğunu hatırlamalı. O bir yabancı değil. Senin abin. Onun da hakları var Nityam. Bu hakları almalı.
Ama anne, Rakşam'ın tek istediği Savi'nin...
Savi'yi geri getirmekten bahsetmiyorum. Savi geri dönecekse bu ancak sen istediğinde olur.
Evet yenge. Nityam gerçekten çok merhametsiz. Kardeşime çok ağır hakaretler etti. Onu yerden yere vurdu. Sonra da acımasızca evden kovdu. Savi'yi o halde görmek beni kahretti yenge. O kadar ki sanki yüreğimin yerinden çıkacağını hissettim. Benim canım kardeşim. <laughs> Çok ağlıyordu yenge. Bu ev Savi'siz olmaz. Her şey çok anlamsız. Duvarlar üstüme üstüme geliyor sanki. Bu sessizliğe dayanamıyorum yenge. Ah, gerçekten dayanamıyorum ben, hayır.
Üzüntünü anlayabiliyorum. Ama bir şey soracağım Sona. Bunu biraz abarttığını düşünmüyor musun?
Evet, elbette yenge. Yenge, şu an öyle mutluyum ki. Bunu ifade edecek kelime yok. Sonunda Savi isimli engel sonsuza kadar ortadan kalktı. Dalmiya evinden çekip gitti. Yenge, keşke burada olsan. Bunu birlikte deliler gibi kutlardık. Birlikte o meşhur dansımızı bile yapardık.
Bak Sona. Savi'nin orada olmaması o kadar da önemli değil. Neticede o kız herkesin kalbinde yer etmeyi başarmış biri. Emin ol şu an o evdeki herkes bunun üzüntüsünü yaşıyor. Savi için gözyaşı döküyor. O kadar ki ben de Giridar'ın bile onun için yas tuttuğuna eminim.
Ciddi misin yenge? Gidip bakacağım.
Yenge, Giridhar gerçekten ağlıyor.
Savi o evi terk etmiş olabilir ama sen bunu kendi zaferin olarak görme hatasına düşme. Savi'nin yerini alacaksan bunu ancak iyilikle, doğrulukla başarabilirsin. Savi'nin her zaman yaptığı gibi. Kardeşin artık orada olmayacak belki ama herkesin kalbinde yer edecek. Ya sen? Sen hep onların gözleri önünde olacaksın ama onlar seni görmeyecek bile. Kimsenin varlığından haberi olmayacak. Her zaman Savi'nin gölgesinde kaldığını hissedeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.